Bir tanesi yap.
Tamam.
Lan gel lan.
Abi şekerli istiyorum hemen 3 tane ustam ne olacak?
Lan gel lan buraya. En sevdiğim. Göstereyim.
Ömer abi size salatasını.
Abi o biliyor.
Salatalı sen mi?
Tabii oğlum. Ömer abi biliyor zaten ne yapacağını.
Salatayı ben yiyeceğim oğlum.
Bak kendine bağlı koyuyor, görüyor musun? Çok az da mayonez dökebilirim. Çok az ama.
Bana dökme abi.
Çok az. Tadını versin yeter.
Volkan gele düşer mi? Var mı Volkan gele?
Gene BMW'ler var.
Kaç lira? Bizim bildiğimiz mi?
Yok. Evet abi.
Evet.
O araba
Ömer Usta bu ne kadar oldu böyle?
Abi bunu ben tek yapıyorum. Tek uzun yapıyorum. Milletin karnını ekmekle, yok zurnaymış, yok buraymış, hepsi hikaye. Ben milletin karnını etle doyuruyorum. Ekmekle değil.
Adresimiz neresi?
Kurttepe Kavşağı köşe başı dükkandayım. Konum Instagram'da, TikTok'ta, Facebook'ta her yerde mevcut. Haritalarda da mevcutum. Adana'ya tekrar geri geldim.
Ellerine, kollarına sağlık. Ömer Ustam, ilk kesim sende.
Abi evet. Abi Adana'nın eski usulü. Şundan yaklaşık bir 8-9 yıl önce nasıl yediysek hala öyle. Bir farkı yok. İlk tadımı ben yapıyorum. Gerçekten bunu kimsenin kaçırmasını istemiyorum.
Limon da yakışır.